Bugün merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? İşte video çekiyoruz. Uzun zaman yoktum. Geldim. Bugün nasıl güzel bir evde bugün bir şey yapacağız. Ne yapıyoruz? Bugün bir bebek aldım ama dün bebeği içine ettim. Hemen geliyorum. Köpek de aldım. Köpek. Şimdi çok seçtim ben. Ay. Şimdi ne yapalım? Gel lan. Kalksam altıma eder mi? Vah. Ha. Bas git. Şimdi bir oyun oynayacağız. Oyunumuz adı İkizler. İkizler. Şimdi ikiz oyuna geçerim mi? Geçerim. Hemen ikiz oyuna geçelim. O baba ne yapıyor? Ay ben oturam. Ay ay ay. Ay. Baba arabayı aldım. Onda engel misin? Araba ne arabası lan? Ha? Ne araba ne aldın lan? Al. Tamam baba baba tamam. Şimdi sürüyorum arabayı. Geldik. Ben ne yapayım düşünüyorum. Ne yapayım bilmiyorum. Ne yapayım? Ne yaparsam Tam Miraç Emes kanalını kapattılar. Çok üzgünüm. Duygularım davra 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 oldu. Murat'imin namına Murat'imin namına beni tutmayın, çocuklar beni tutmayın. Murat'im. Ne yaparım ya? Ne yaparım arkadaşlar? Ne yapayım? Hiçbir şey bulamıyorum. Video korku videosu mu? Hayır. Bu oyun şaka. Bu oyun yaş olduğu için. Maalesef. Çekemiyoruz. Şeyini bir şey aldık. Gösterir mi? Ağaca pembe mor gibi bir şeyler. Bak. Aşağıdan aldım. Daha telefonumu buraya koyacağım. Evet. Daha telefonumu oraya koyuyorum. Daha oraya koyuyorum. Ay. Bir de oturup sohbet edelim ya. PlayStation videosu gelir mi? Gelir mi? Lan. Gelir mi? Gelmez mi? Bir söyleyin. Gelsin mi? Gelmesin mi? Bir söyleyin, daha gerisi bende. Hani şu Van'da Elazığ yok mu? Bir kavga ettiler. Üf. Üf. Ama Van Elazığ bitecek. Bitiremedik Elazığ. Van görecek aga. Van kazanmış. Van kazanmış. Öyle diyorlar. Ama ben Van için konuşma yapacağım. Hı? Konuşmayı yarın bilirim. Ben hemen geliyorum. Geliyorum. Yavaş yavaş Elazığ. Onlar kimmiş lan müteahhit? Sayesinde daha geçelim.
Tak. Tak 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 tak. İşte yavaş yavaş videolar gelecek. Bu sohbet için açtım. Güzel güzel güzel. Hepsini bekleyin. Gelecek, ben biliyorum ha. Gelecek. İşte abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. De. Ay. Öyle ne yapıyorsun? İyi. Ha gelirim. Hadi görüşürüz. Aha şimdi arkadaşlar. Kimse alacak. Kimse aramadan alacak. Onun telefonu kimden kullanıyor? Bunu okula giderken kullanıyorum. İşte öyle. Bismillah biraz silinir mi? Ne yapalım bilmiyorum. Hiçbir şey yapmam, bir şey yok. Hiçbir şey ne yapalım, bir şey bilmiyorum. Bir dakika, videoyu kapatayım. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz. Görüşürüz. Bye. Bye bye. Bye bye. Ama size söyleyeceğim. Yarın bu videoyu izleyin. Yarın Oyun Miraç'ı ilk sefer korku videosu geliyor. Sözüm olsun. Görüşürüz. Bay bay.